Avucunuzu kapatın ve düşünün. Avucunuzun içinde bir parça altın olduğuna inanın. Gerçeklik evreninizde inanmayı başarabilirseniz avucunuzu açtığınızda bir parça altın olduğunu göreceksiniz. Evet, simya ilmi. Bakalım maddeye hükmedebilmek bu kadar kolay mı? Öncelikle simya ilmindeki mantığı anlayalım. Simyada yoktan var etmiyor, mevcut maddenin atomik yapısına, hatta atom altı parçacıklarına hükmederek formal yapısını değiştiriyorsunuz. Aklımıza hemen kuantum fiziği geliyor. Simya ilmini kuantum fiziği ve yaratılış üzerinden ele alalım. Simya kelimesi Arapça el-kimya kelimesinden türemiştir. İlk olarak antik çağlarda farklı metal parçalarından altın parçaları üretebilme hayali için yapılan çalışmalar olduğunu söyleyebiliriz. O dönemde simya ilmi ile uğraşan insanlar maddenin formal yapısı bozulsa da özünün, ruhunun ya da enerjisinin yok olmadığını, böylece ölümsüzlük sağlayan felsefe taşı hakkında arayışa girmişlerdir. Felsefe taşının metalleri altına dönüştürme, ölümsüzlük bahşetme ve hastalıkları iyileştirme gibi olağanüstü güçlere sahip olduğuna inanılır. İlk çağ filozoflarından Demokritos'un maddenin bölünemez atomlardan oluştuğu ve bu atomların asla yok edilemeyeceği hipotezi hala kabul görmektedir. Orta Çağ gelindiğinde simya ilmi bugünkü kimya ilmine evrilerek metal olsun, taş olsun maddenin kendine has bir özünün yani gözle görülemeyen parçacıklardan oluştuğu düşünülmüştür. yirminci asırda Kabalist Yahudi olarak bildiğimiz Albert Einstein, atomun en temel, en küçük yapı taşı olmadığını, atomu oluşturan alt parçacıklarının olduğunu öne sürerek maddenin en küçük yapısının enerji olduğu görüşünü öne sürmüştür. CERN'de yapılan deneyde atom altı parçacıklar hadron çarpıştırıcısında yüksek ısıya maruz bırakılarak çarpıştırılmış ve alt parçacık olan Higgs bozonu tespit edilmiştir. Mikro evrende atom altı parçacıkların birbirinin yapısını oluşturan her bir alt parçacığın sonsuz sayıda olma ihtimalini göz önünde bulundurursak, enerjinin en temel cevher olarak ilk yapı taşı olduğunu düşünebiliriz. Enerji kelimesinin burada önemli olmadığını, önemli detayın enerji adı ile tabir edilen kavramın, mananın, varlığın ilk nedeni olduğudur. Böylece evrendeki eser maddenin tüm evreni dolduran enerji olma ihtimalinin yüksek olduğunu görürüz. Evren, maddenin farklı hallerinden oluşan kompleks bir yapıdır.
Hava, su, toprak, ateş, plazma, radyo dalgaları, frekanslar, kızılötesi, mor ötesi ve elektromanyetik ışınımlar bunların ilk nedeni, en küçük yapısı enerji ise evren dediğimiz bu alemin bir enerji denizinden ibaret olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu noktada enerji, çekim yasasını kullanarak sebepler ve gereklilikler üzerinden bilinç gücünün etkisiyle istenilen forma, kendine has yapıya dönüşür. Atom altı oluşumda enerjinin bir atom modeline dönüşmesi maddenin formal yapısını belirler. Einstein'ın kuantum mekaniğinde örneğin bir altın atomunun atom numarası olan çekirdeğinde ne kadar sayıda proton olduğunu, elektron dizilimindeki ona has özellikleri, o maddeye ait atom altı parçacıklarını inceler ve en alt yapıya enerjiyi koyar. Panteizmde evrenin kendisinin yüksek bir bilinç olduğunu, böylece kişiselleştirilmiş bir tanrı olmadığını görürüz. Panteizmde evrenin tümü ya da kendisi tanrıdır inancı hakimdir. Bu mantığa göre evren hiçbir zaman yaratılmamış olacak ve yok olmayacaktır. Çünkü sonsuz olan Tanrı evren olarak hep vardır ve var olacaktır. Panteizm inancı, semavi dinlerdeki Tanrı'nın yeri ve yedi kat gökleri yaratıp arşa istiva etmesi, yani evrenin dışında bağımsız olarak var olması anlayışına ters düşer. Evrenin yapısına baktığımızda, evrenin en temel cevherinin, özünün, maddenin özü olan enerji olduğunu düşündüğümüzde, panteizme göre Tanrı'nın kendisi de enerji olmuş olur. Enerji ile dolu olan evren Tanrı ise, yine panteizme göre Tanrı evreni ve içindekileri hiç yaratmamış olur. Sadece Tanrı evren olarak sürekli formal değişikliğe uğrayan bir yapıya dönüşmüş olur. Çünkü sonsuz olan evren Tanrı'nın kendisi olduğundan kendi kendini yaratamaz ya da yok edemez. Bu mantıkla panteizm inancının çöktüğünü söyleyebiliriz. İbn Arabi'ye göre Allah'ın evreni yaratmasındaki maksat sıfatlarını ve kendini bildirmek istemesidir. Evren Allah'ın potansiyelinin, kudretinin bir tezahürüdür. Burada bilinmek istedi anlayışından yola çıkarsak, Spinoza'nın dediği gibi Tanrı sonsuz ve bölünemeyendir. Bölünebilse bile yine sonsuz olur. Yaratılış ya da yaratmak, olmayan bir şeyin olur hale gelmesi ise evren Tanrı olsaydı evren yaratılmış olmayacaktı. Evren yaratıldı ise yaratan bir bilinç olarak Tanrı evrenden bağımsız kişisel olarak zaten var olmuş olacaktı.
Bilinmek isteyen, bilenin kendisi olan bilinçtir. Bildirmek istediği ise yine kendi sonsuz bilincidir. Evren, sonsuz olan bilincin düşünümsel bir tasarımıdır. Kabaca bir mimarın yapacağı eseri sadece zihninde düşünerek imaje ettiğini, tasarladığını farz edin. Allah sadece bilinciyle tasarlayıp ol demiştir. Bu bir doğum, parçalanma ya da bölünme değil, bir düşüncedir. Evren Allah'ın sadece bir kelamıdır. Allah'ın bir sözü, tasarımı olan bu evrenin içine biz insan ve cinleri düşünebilen bilinç yani ruh dediğimiz cevheri kendinden vermiştir. İşte bizi biz yapan bu bilinç sonsuzdur. Allah'tan geldiniz, ona geri döndürüleceksiniz ayeti bu durumu özetler. Bilinç, insan ve cinlere verilmiş en büyük nimettir. Bilinç sonsuzdur, düşünmenin sınırı yoktur. İçinde bulunduğumuz evrende iki tür güç vardır. Bunlardan birisi madde alemini oluşturan enerjidir. Diğeri ise ruh yani bilinçtir. Madde, Allah'ın söz ile yarattığı evren tasarımıdır. Ruh ya da bilinç ise ondan gelen ona geri dönecek olandır. Bilincimizi kullanarak geldiğimiz noktada, örneğin binlerce kilometre uzaklıktaki ses ve görüntüyü madde, enerji ve frekans aracılığıyla bir ekrana nakledip izleyebiliyoruz. Bu, maddeye hükmettiğimiz bir kudretin yansımasıdır. Fakat binlerce kilometre uzaklıktaki ses ve görüntüyü izleyebilmek için maddeye, enerjiye, kamera ya da bir ekrana ihtiyacımız yoktur. Ruh ve bilincimiz sayesinde bize bahşedilen bu kudreti, bu potansiyeli kullanabildiğimizde avucumuzun içinde altın üretebilmeyi bırakın, binlerce kilometre değil, evrenin dışına kendi miracımızı yapabilecek seviyeye ulaşabiliriz. Bu, illüzyon ya da büyü değil, evrenin işleyiş mekanizmasıdır. Bu felsefe taşıdır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Derin düşünceler.